Oyun yağmuru ile eğlenceden hepinize merhaba arkadaşlar. Ben oğlum Sertan ve bugün sizlerle var yepyeni bir yepyeni bir seri değil. Ee, Outlast'ın ikinci bölümündeyiz. Allah bismillah. Videoyu durduramadım. Öküz gibi hapşırdım. Elhamdülillah. Ah, feci bir hapşırdım ya. Neyse, burada bir boklar olacak gibi hissediyorum. Ben şu kapıyı kapatayım. Lütfen kapan. Selam. Bok canavarı. Bu ne abi? Abi ben böyle pik yapmayı ben biliyorum ki. Hı hı. Pek pek. Aa, sıçtık. Sıçtık, üstüme atlarsan senin ananı bacanı. Eğer üstüme atlarsan senin ben ananı bacanı biplerim. Hoppala, ne haber? Sen salaksın. Yüzünü aç bebe. Açtı, aha vallahi açtı. Tipine sıçtım. İyi boklar etmişsiniz ha. İyi bok etmişler abi bunlar buraya. Bunu ne çek abi, çek çek, vallahi bak hepsini çek. Abi bak bunu da çek. Şu key kartı aldığımızda aa bak şimdi bir şey çıkacak önümüze. Söyleyeyim mi size? Saat hala dokuz. Sıçtık. Bay bay. B B. B B bitch. Sana la bitch. Ananı bacınız. Bak siktir git. Lan siktir git. Siktir git. Siye git. Siye. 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 Çekil insan senin manyak olduğunu görsün. Öküz ölüsü. Ben senin şeyine, hareketliliğine sıçayım. Açılsam açıl. Ha sıçtık sıçtık. Vallahi sıçtık. Billahi sıçtık. Ha bak şimdi bizim götümüzden sıçtık sıçtık. Vallahi sıçtık bak birader. Sıçtık sıçtık. Bak şimdi bak key kart aldık ya. Bak şimdi bak şu, şu canlanacak. Sonra şu canlanacak, sonra benim anamı babana. İşte sonra benim anamı babamı anladınız zaten gerisini. K K bak burada bir pik yapmamızı istiyor. Neden? E belki ben pik yapmak istemiyorum, anasını satayım. Şimdi bunu K kartı e nasıl kullandırıyoruz? Ha normal basıyorsun, tamam.
Dur bir. Şu kapıyı kapatalım. Teylay. Bok çuval. Ne oluyor? Has. Sıçtık Cafer bez getir. O kim abi? Ananı bacını siyam. Abi korkuyorum ama. Abi çok boktan bir ses geliyor. Sıçtık Cafer bez getir. Abi bok kokusu var. Ne oluyor abi? Ha sıçtık Cafer bez getir. Birazdan yol yapacağız biliyorsunuz değil mi? Burası ne mi diyor? Senin küçük efekti. Aa, bizim benimkini de açacak. Siktirsin gitsin. Lütfen basket lütfen. Hadi git lan git git. Allah'ın cezası git ha. Ne sıçtım çocuğu. Kaç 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 kaç. Anana bacını satana kaçına elemini milimini gelmişini geçmişini geleceğini ben senin bip. Hadi çıkış hadi çıkalım. Anana bacını. Dört tane pilim var, çok güzel çok şeker, ben kaçıyorum. Aşağı kaçmamız gerekiyor. Abi ya yapma şöyle. Ha burası elektrik tüneli. Ha sıçtık Cafer Bezgeri. Kesin sıçtık. Selam. Dökümü. Ünlü bacını. Abi şaka yapıyorsun galiba. Belki oradan gitmek istemiyor. Abi vallahi sıçtık. Abi söyleyeyim mi size, harbiden sıçtık. Sıçtık Cafer bez gelir abi. Sıçtık yani. Bu ne? Ha bir de ikinci pompayı buldum, bir de şalteri çevireceğim.
Ha bir de beni sikecek bir birkaç çocuk olacak. Git lan git. Ben buradayım. Gitmeyeceğim. Belki gitmek istemiyorum. Olamaz mı? Değil mi yani? Sıçtık mı sıçtık. Ama o mal çocuğu nerede? Gittim. Gitti. Aa, evet arkadaşlar. Ee, şey hmm, buradan bir sorun oluştu. Bunu hallettim ve geldim. Şimdi o ibretlik sıçmık çocuğun nerede olduğunu bir görebilsem. Anne bacını sikeyim! Allah bin belanı versin şerefsiz putperest! Ananı bacını söveyim. Ananı bacını. Woo! Fuck you bitch! The son of a bitch! Fuck you! Okay? I the bitch! Fuck bitch! You son of a bitch! Girsin. Ay iyi sıçtım ama. Mükemmel bir sıçtım abi. Mükemmel bir sıçma selfie ettim az önce. Selfie sıçma selfie'si. Sıçma selfie'si yaptım. Sıçmalık selfie. Götten melik selfie. Yine pompayı falan filan arayacağız. Pompa burada mı? Değil. Abi ya bak bu oyun çok lanet. Arkadaşlar bakın. Eğer bu oyunu oynuyorsanız öleceksiniz. Söyleyeyim mi size? Yani öl buradan onun ölmeniz gerekiyor. Yani eğer ölmediyseniz prosunuz. Bu ne? Ne yaptım şimdi ben?
Benim az önce şey yaptığım neydi? Abi üç tane pilim kaldı. Ne yapacağız? Eğer benim pilim biterse? İnşallah başka pil bulurum. Piç piç piç. Gelmişine geçmişiz. Abi şaka yapıyorsun. Allah kahretsin ya. Kalbim. Hadi gidelim. Şu kapı açılıyor mu diye hiç denemedim. Açılmıyormuş. Abi bir ikinci pompa nerede? Onu düşünüyorum şu anda. Oradan gittim ama bir tane şalter mi? Onu çevirdim. Aa! Göt deliğini ben senin değil mi? Abi ikincisi buradaymış ya. Allah kahretsin. Bunu sana bana it all it. It all it. It all it. Bak iki tane çıkmış şerefsizler, putperestler. Ananızı bacınızı ben sizin değil mi? Ha troll, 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 troll. Basana. Yeter yeter yeter. Marco mu? Marco mu? Lan ne Marco'su oğlum? Aa! İşte buyuz. Değil mi? İşte biz buyuz. Lanet olası pislik. Uh. Abo.
Ama şimdi son bir doku yapmam lazım. Şurada mı? Ha, nerede? Bastıktan sonra bunda bir şeyler oldu. Manyak da bir şey oldu. Allah sıçtık Cafer bez getir. Bu da kesin bizi bulacak. <gasps> Kesin beni çıkaracak abi yatağın altına. Abi ya çok korkunç ya bu oyun ya. Çıkalım mı? Yok birazcık daha beklerim. Hadi çıkalım. Ay dur. Evet. Evet, şimdi şunu direkt kapatalım sonra. Ötme ya. Bir bitme şimdi değil, bir bitme şimdi değil, sırası değil. Sıçtık mı sıçtık. Nereden geldim bilmiyorum. Yolu. Amacımız yolu. Amacımız yolu abi. Buradan mı geldim? Hayır. Nereden geldim ben de bilmiyorum. Allah bu oyunun belasını versin. Değil mi? Evet. Ananı bacını sikeyim ya. Güzel sıçtırıyorum ha bak bu oyun. Bak, bak bayağı işe yarar. Sıçmak için. Bokunu yiyeyim. Götünü beşitlerini yiyeyim.
Pil bitme, pil bitme, lütfen lütfen. Ananı bacınız. Sövdüm onu. Gel gel gel, ananı bacınız. Parkur parkur, parkur yapsana, it oğlu it. Ananı! Tut dedik bu oyunu. Hayatına sıçacağım, para etmezsin lan it. İt! Buradan değilmiş. Buradan mı? Hayır, nereden? Aa! Ananı! O zaman buradan yani, çünkü başka gidecek yol yok. Buradan da değilmiş. He, ben seni trolleyeyim. Troll, trolleyemedim. Allah kahretsin. Yolo, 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 korkuyorum. Allah belanı versin şerefsiz putperest. Hiç olmayan yerlere girebilir miyiz? Allah kahretsin. Yatağın altına saklan. Oh. Ananı! Artık korkmuyorum lan. Artık götüme girsen korkmayacağım. Arasına sattım bunu. Göt deliğini yalayayım. Yani gelmişini geçmişini. Nasıl burası? Aa ben buradan geldim. Aa ben buradan geldim yemin edebilirim ya. Aa ben buradan geldim. Abi ama... Aa izine vereyim. Abi her türlü vuruyor bu ya. Abi valla nereden çıktım ben ya? Abi ya ben nereden girdim ya? Açıl susam açıl. Burası mıydı? Yok ya burası değil. Ananı bacını sikeyim. Göt delik. Götten delik. Hay çıkar anasını sattım çocuğu ya. Çıkar çıkar ya. Anasını s**eyim ya. Parkur yap ya. Sıçtık zaten ya. Zaten çıkış yok anasını. Sıçtık. Sıçtık zaten bu arada, kesin sıçtık abi. Abi ben nereden geldim? Nereden ya? Hay sıçayım ben böyle oyuna ya.
Buradan mıydı? Hayır! Ananı! Gelmişini geçmişini geleceğini. Fake attım. Dur. Ya çıksana fakir. Uuu. Hayır sokacağım ama ha. Yeter bak vallahi biraz sokacağım. Abi yeter artık. Soktum çıkardım, soktum çıkardım. Abi gir şu, şu lanet ya ya. Ananı bacını. Buradan değil mi? Yok ya buradan değildi. Gel lan! Fake! Abi zıpla lanet olsun sürtük. Ananı babanı. Ananı babaanneni. Abi öldüm öldüm ya, yeter artık be. Ay bağırsağım dayanmıyor lan, yeter. Ben nereden gelmiştim? Hazır. Biri biri nereden geldiğimi açıklayabilir miyim? Abi! Koşsana! Burası... Ananı! Hayatına sıçtım çocuğu. Burası mıydı? Hayır. Tabii ki de. Burası mıydı? Galiba. Abi bak bu burası olması lazım ama değil işte. Zıplasana amına koyayım çocuğu. Abi. Şuradan gittiğimi, bak şuradan geldiğimi yemin bile edebilirim. Hatta bak yemin ediyorum ki bak buralardan bir yerlerden geldim abi. Zıplasana götünü siktim.
Koş anasını sattım çocuk. Koş koş. Hay sıçtık sıçtık zaten ya. Sıçtık oğlum. Sokarım böyle oyunu amına koyarım ya. Sikerim ben böyle oyunu. Amına koyarım ben böyle oyunu ha. Altımı sıçtım zaten. İyice altımı sıçtım bu sefer. Allah kahretsin, ölüyorum ölüyorum. Parmaklarımı söktüm. Ne zaman bu konuda bu kadar derim. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Allah kahretsin. Abone olmayı unutmayın. Ve kanalımı paylaşın lütfen. Allah kahretsin. Ölüyorum lan. Ölüyorum ölüyorum ama parmağımı söktüm. Allah kahretsin.